Küçük Çocuk ve Oyun Arkadaşları. Bir zamanlar yoksul bir çocuk tanımıştım. Ailesi o kadar yoksul, o kadar yoksuldu ki çocuklarına bir tek oyuncak bile alamıyorlardı. Bu zavallı çocuğun hayatında oynayacağı bir tek oyuncağı bile olmamıştı. Ama bu çocuğun her şeye rağmen oynadığı güzel oyunları vardı. Kendi gözleri, ağzı, kulakları, burnu, saçları, boynu, iki kolu, iki eli, iki ayağı onun oyunlarıydı. Saçı rüzgarda uçuşur, oynaşırdı. Kulakları cıvıl cıvıl kuşların neşeli şarkılarıyla, şırıl şırıl akan derelerin ezgisiyle dolu dolu olurdu. Burnunda çiçeklerin, kırlardaki taze meyvelerin, anneciğinin tabağına koyduğu cana can katan çorbanın kokusu uçuşurdu. İki eli kıpır kıpır oynaşırdı, iki ayağı bütün gün koşuşur, mutlulukla hoplar zıplardı. İki kocaman gözü bütün gün eşyaların üzerinde dolaşır, sevimli ağzı sürekli sorular sorardı. Böylesine neşeli ve mutluydu bu çocuğun yaşamı. Sonra akşam olduğunda, yıldızlar ve ay çıktığında dünya sessizleşirdi. Küçük çocuğun sürekli soran ağzı sakinleşir, kulakları artık dünyanın cıvıltısına karşı ilgisizleşir, başı sağa sola dönmez, elleriyle ayakları kıpır kıpır oynamazdı. Elini yorganının üzerine yerleştirir, sırma saçları yastığının üzerinde dağılır, ayaklarını bir iki oynatır ve sonra ve sonra gözlerini de yavaş yavaş kapatırdı. Küçük çocuğun bütün oyuncakları, gözleri, ağzı, burnu, kulakları, saçları, boynu, kolları, elleri ve ayakları da hep birlikte çocukla birlikte uykuya dalardı. Sabahsa yeni günle birlikte hepsi oyunlarına yeni baştan başlarlardı.